Kars'ın gizemli ve tarih dolu toprakları, Ani harabeleri ile ruhumuzun derinliklerine yolculuk yapmamızı sağlar. Ancak bu yolculuk, unutulmuş sırların ve geçmişin hayaletlerinin perde arkasına bakmayı gerektirir. Bazıları, Ani'nin taşların arasında hazine olduğuna inanırken, eski sakinlerin hayaletlerinin burada dolaştığına dair efsaneler de var. Karanlık tarafını keşfedenler için Ani harabeleri, tarihin derinliklerinde saklanmış karanlık bir sırrın anahtarı olabilir. Derinliklerinde kaybolanlar için geri dönüş yok. Çünkü bu unutulmuş şehir, ziyaretçilerini sonsuza kadar hapsedebilecek bir gizemle kaplı. Ay ışığının sönük ışığında, labirent gibi sokaklarında kaybolmak, geçmişin lanetli izlerini takip etmek gibi bir his uyandırır.